Merhaba, konu özet kitabımıza devam edelim. Madde döngüleri, su döngüsü zaten çok kolay. Yeryüzündeki su güneş ısı ışık enerjisi sayesinde buharlaşıyor. Su buharı oluşuyor. Bu su buharı da yoğuşarak tekrar yağışlar şeklinde yeraltı ya da yerüstü suyu olarak tekrar su döngüsüne katılıyor. Burada dikkat edeceğimiz en önemli şey canlılar da su döngüsüne katkı sağlıyor. İşte terlemeyle, boşaltımla ya da solunumla. Bakın nefes verdiğimizde su buharı vermiş oluyoruz. Su döngüsüne katkıda bulunmuş oluyoruz. İkincisi oksijen döngüsü. Aslında oksijen ve karbon birbirini tamamlayan olaylar. Oksijen döngüsü öğrenmiştik. Fotosentez sayesinde üreticiler oksijen üretiyor. Tüketiciler bu oksijeni kullanıp karbondioksit üretiyor. Bu döngü böyle devam ediyor. Şimdi karbon döngüsü de aslında bunun benzeri. Sadece tek fark şu. Tabii ki hani üreticiler oksijeni üretti. Evet. Tamam, solunum. Bunun yanında yanma olayları, örneğin fosil yakıtlar, işte odun, kömürün yanması sonucu açığa çıkan yine karbonlu karbondioksit tekrar üreticilere dönüyor. Karbon döngüsü de bu şekilde sağlanmış oluyor. Evet, azot döngüsü biraz farklı bir döngü. Bakın solunum olarak biz direkt azotu alamıyoruz. Besinlerden alıyoruz azotu. Havadaki azot yıldırım sayesinde işte azot bağlayıcı bakteriler tarafından toprağa yakın bölgelerde tutuluyor ve azot tuzlarına dönüştürülüyor. Bu azot tuzlarını da bitkiler topraktan alıp kullanıyorlar. Bitkileri tüketen, yiyen tüketicilere geçiyor ya da bitkileri yiyoruz, bize de geçebilir ya da biz bir et yediğimizde yine oradan bize geçebilir. Tekrar atıklarla ya da canlının ölmesi sonucu ayrıştırıcılar sayesinde bu azot tekrar havaya karışmış oluyor.